Lafı eğirip çevirmeden söylememiz lazım. Dünkü karardan sonra Filistin'de öldürülen her çocuğun, her kadının elindeki kanda Amerika Birleşik Devletleri'nin yönetiminin de payı vardır. Onların da suçu vardır. Onların da maalesef bunda büyük bir vebali vardır.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Birleşmiş Milletler Konseyi'nin Gazze'de acilen insani ateşkes talep edilsin kararını veto etmesini eleştirdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, Eyüp Sultan Belediyesi tarafından Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yıl dönümüne ithafen düzenlenen yüz Sanatçı yüz Eser sergisine katıldı. Serginin açılışında konuşan Numan Kurtulmuş'un gündeminde A B D vardı. A B D'ye Gazze konusu üzerinden sert sözlerle yüklendi. İnsanlık vicdanı bunu asla müsamaha ederek geçiştiremez dedi.
Filistin'de öldürülen her çocuğun, her kadının elindeki kanda Amerika Birleşik Devletleri'nin yönetiminin de payı vardır. Onların da suçu vardır. Onların da maalesef bunda büyük bir vebali vardır. Ya bu kadar mı zor? Oraya gelen Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin üyesi diğer ülkeler İsrail'e karşı bir şey yapın demiyor. Bir acil ateşkes yapın. İnsani yardımları oraya ulaştırın diyor. Gerekçeniz nedir diye sorduğumuz zaman söyledikleri aynen İsrail'in ürettiği sahte gerekçelerin birebir aynısıdır. Bu kabul edilemez. İnsanlık vicdanı bunu asla müsamaha ederek geçiştiremez. Değerli kardeşlerim, yıllardır söylediğimiz artık dünya böyle ağır bir yükü taşıyamıyor. Böylesine bir sistem biz istesek de, milletimiz istese de devam etmez. Kaldı ki bizim milletimiz haktan, insaftan, hakikatten, vicdandan ve insanlıktan yanadır. Dünya beşten büyüktür derken sadece bir slogan söylemiyoruz. Bu dünya sisteminin artık taşınamaz ağır bir gayri insani yük olduğunu bütün dünyaya ilan ediyoruz.